Nerede? Doktor yok. Hastanede doktor yok ya. Ağrıyor, hastayız. Bak hastayız. Nerede bu doktor?
Abiler, teyze, amcalar, teyzeler, abiler susun.
Doktor yok.
Abiler susun. Abi susun, gözünüzü seveyim. Hastanedeyiz burada ya. Allah aşkına yapmayın ya. Girişi kapatıyorsunuz, girişi girişi. Biraz sıraya girin şöyle. Teyze hala konuşuyorsun teyzem ya.
Tamam, merak etmeyin. Şimdi gelecekler.
Allah aşkına yapmayın şunu ya.
Onlar da ilgilenecekler.
Of.
Şöyle e, sıraya doğru geçersek İhsan. Ne oluyor yahu burada?
Efendim hocam. Ya sormayın hocam, sormayın, sormayın ya.
Hoş geldiniz. E, şimdi şimdi ilgilenecek arkadaşlarımız sizinle.
Şuna bak ya.
Bu ne?
Biraz ya susun susun. Babacığım sus sus.
Ee, şimdi ilgilenecek arkadaşlarımız, hiç merak etmeyin İhsan.
Allah aşkına hastanedeyiz, susun ya. Of. Ya duyan gelmiş, gören gelmiş arkadaş ya. Ya bu Mahmutcan mıdır nedir, yok mu işte?
Dağ deviren yüzünden mi?
Evet, evet.
Allah Allah.
İhsan Müdür Mahmutcan'a paylaştırdığı internette hastaneyi, ondan öyle oldu.
Bak bak, bak konuşmalara bak. Bak Allah aşkına bak.
Tabii.
Sen sen işine baksana.
Ee,
Bakıyorum.
İşine bak. Bak yarım saattir hanımefendinin kaydını daha açamadın değil mi hanımefendi?
Bakıyorum.
Yarım saattir bekliyorsun değil mi?
Daha yeni geldi ya.
Ya hocam ne yapacağız biz böyle Allah aşkına ne yapacağız ya?
vallahi ne bileyim İhsan, yapacak bir şey yok. Aciliyet sırasına göre herkesi sırayla içeri alacağız.
Ha, alacağız. Nasıl olacaksa.
Doktor bey çok hastayım. Doktor Hakan bir görseydi beni.
Ee, tamam, siz merak etmeyin. Şimdi başka doktorlarımız da var içeride. Hepsi sizinle teker teker ilgilenecek değil mi İhsan? Sen herkesi o zaman sırayla al bakalım içeri.
Evet tabii. Ha, ben hallederim hocam tabii. Ba- bana kalsın bu iş.
Buyurun, buyurun.
Çok haklısınız. Ben hallederim. Ya bir susun Allah aşkına susun ya. Amca bir sus ya.
Uluçınar dört, Uluçınar dört merkez.
Dinliyorum.
Adrese yakın mısınız?
Nebahat abla yakınsın.
Yakın yakın az kaldı.
Geliyoruz, yoldayız. Çok az kaldı.
Acele et.
Anlaşıldı.
Gelin evladım gelin. Burası burası.
Ablacığım burası mı? Tamam.
Burası.
Mustafa çanta.
Ver bana. Gel.
Burada yatıyor.
Tamam. Amcacığım.
Amcacığım geçmiş olsun. Neyiniz var?
Hiç halim yok. İçim geçiyor. İki saat içinde yedi sekiz defa tuvalete çıktım.
Tamam.
Amcacığım. Kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Kalbim var benim.
Kullandığınız ilaçlar?
Şurada masanın kenarında ilaçları var oğlum.
Ben baktım. Çiçek. Ne oldu Nebahat abla? Bak bir. Ee, amcacığım bir kan şekerinizi ölçelim hemen.
Amcacığım elini bir alayım. Heh.
dört yüz elli.
Hiperglisemi komasına girmek üzere, kalbi tetikleyebilir. Diyebilir, hemen hastaneye götürelim.
Amcacığım şimdi seni götüreceğiz, tamam mı? Ben sedyeyi almaya gidiyorum.
Tamam.
Nebahat abla, hadi.
Hadi. Amcacığım bir nabzınızı ölçeceğim. Vücudu sıvısız kalmış. Serum veriyorum Mustafa, hastaneye gidene kadar biraz toparlasın. Solunumu yok, krize giriyor.
Bilinci yerinde değil, entübe edelim.
Yer değişelim çabuk. Geç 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 geç.
Nebahat abla, yavaş. Hastayı entübe ediyoruz.
Tamam Mustafa, yavaşlıyorum.
Tamam, hallediyorum. Tüp.
Geliyor. Sen de.
Sabitliyorum.
Geldiler. Hadi bakalım.
Turgut Hoca. Bunlar kim?
Bunlar İhsan'cığım yeni paramedik arkadaşlarımız. Ben istemiştim. Bu arkadaşlarımızı göndermişler Gümüşok'tan.
Kaldır.
Devam, devam, devam.
Bektaş.
Efendim?
Ben doğru mu görüyorum? Ambulans şoförü kadın mı?
Evet müdürüm, niye şaşırdınız?
Yok yani hoşuma gitti.
Efendim?
Yani daha önce ambulans şoförü, kadın ambulans şoförü görmemiştim de. O yüzden.
Nedir durum? yetmiş üç yaşında erkek. Solunumu yok. Bilinci kapalı. Hiperglisemi komasına girdi. Halsizlik ve nefes darlığı şikayeti çağrısı aldık. Onun üstüne gittik. Son iki saatte altı yedi defa tuvalete çıkmış.
Bir, iki, üç.
Ambulansa biner binmez serum vermeye başladık ama solunum gitti.
Şekeri dört yüz elli idi. Şeker hastası olmasına rağmen üç kase aşure yemiş. Kronik kalp hastalığı da var.
Tamam, acil monitörize edelim.
Şekerine de bakılsın.
Ömer Hoca sen çıkabilirsin.
Ne?
Ben buradayken sana ihtiyaç yok. Neyini anlamadın? Çıkabilirsin.
Ömer. Ömer iyi misin?
Sıvı kaybı nedeniyle elektrolit azalması olmuş olabilir. Değerlerine bakalım. Eğer elektrolit takviyesi yapmak gerekirse muhakkak santral venöz e, kateter takalım. Baktın mı Onur?
Hocam şekeri beş yüze çıkmış.
Düşük insülin verilsin, kan gazına bakalım. Ayrıca sıvı kaybı vardır muhakkak. O yüzden damar yolundan e, sodyum ve izotonik verelim.
Tamamdır hocam.
Berk, Ömer'i gördün mü?
Gördüm şimdi dışarıdaydı ama duymadı bile beni. Ne oldu?
Hakan Hoca acilden kovdu.
Niye ki?
Ömer kurulda Yalçın Hoca'yı savunmuş. Yani niye yaptı, nasıl yaptı böyle bir şey bilmiyorum, anlamadım.
Kim bilir babam ne vaat etti. Ne oldu?
Ben galiba ne olduğunu biliyorum.